Sanki profesyonel oyuncu da bana bir prison daha akar ya. Gelen, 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 giden yok. Oy, bu ne güzel bir mod. Oha, onu oğlum herkes nereye atladı öyle? Shotgun severiz. Allah kahretmesin. Hoppa. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Aha. Biri var. Biri var, biri var, biri var. Ses verdi bana. Ses verdi, ses verdi, ses verdi. Şimdi dürbünü bulduk mu? O işlem tamam. Biraz da 556 lazım tabii ki de. 40 mermiyle nereye gidebileceğiz?
Dürbün lazım. Dürbün şart. O ne lan? Uzatılmış mı? Ver. Adam adamı arbaletle vurdu. Bomba alamıyoruz. Çünkü niye? 3 tane var. Ay. Gerçekten şu yol boyunca araba bulamadım ya. Şu prison'dan itibaren şuradan araba bulamadım ya. Helal olsun bana. Kutsal suyla mı yıkandın çocuk? Sürekli body atıp duruyor ya. Lan! Vestimin içine sıçtı.
Yallah lobiye. Umarım çocukta yok yok ha, şuna bak. 3 vesti varmış, kırmışız anasını satayım. M24'ü varmış. Alsam mı ki? Ne gereği var? Anasını belledi yeleğimin şeyine var ya. Manyak çocuk. Lan mermi almadık. O mermi bana yetmez ki. Şöyle yapalım. Şimdi oldu. Abi oyun önerimi. Önerir misin demek istedin galiba. Vallahi oyun önerim senin zevkine bağlı bir durum kardeşim o ya. Hani ETS olur, PUBG olur. Yani ne bileyim. Ekiple oynadığım arkadaşlarım varsa güzel ekiple oyunlar. 7 Days'te olabilir. Hani zombi korku oyunu. Super People olur. CSGO olur. Yani oyun çeşidi çok. Simülatör oyunları olur. Demeyin 2 HD bakacağım abi. Bilmiyorum kardeşim onu. Maalesef. Arkadaş. Hop. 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 Böyle kempleyen yılan oyuncu çıkacak diye var ya, aklım çıkıyor. Kesin çıkacak yani, eminim. Ben niye böyle bir şey yaptım?
Ne? Çocuğum evladım, headshot sana. Sabahtan beri milleti arbaletla öldüren çocuğu öldürdüm. Neredesin? Gel. Gel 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 gel. Niye kaçıyorsun ki benden? 16 tanesi gerçekten şey mi aldın? Çocuk 16 tane enerji almış ya. Manyak ya. Psikopat mısın oğlum sen? Mevzu var, mevzu var, mevzu var. Geldim, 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 geldim. Burada bir kişi daha var. Arabalı çocuk bu. Bu arabalı çocuk. Çocuk adam. Çocuk adam. Bu ne lan? AK oynamış. Helal olsun ha. Full AK oynamış. M4 susturucu KNT diyor. Bu bende var. Gerek yok baba. Emirke. Hoş geldin.
Çocuğum evladım hiç mi 556 yok? <clears throat> Ayda. Aman dur dur dur, heyecanlandım dur. Dur heyecanlandım. WGC kademe 1 ile 9. ayını yenilemiş. Aga be. Sen onun üstüne bir 3-5 yıl daha koy. Aga be 9 ay ya. Kesene bereket Emir'cim. Sağ olasın kardeşim. 4 abone oldu vay be. Rozet güzel oldu mis. Aynen. Yatmadı hala para. Yatar yatar. Bugün yarın yatar. Yanımda bir sniperlı biri vardı ama. O zaman Emir senin için güzel bir vuruş gelsin şöyle ya. Sana özel bir headshot atayım ben şöyle bir. Nerede lan bu çocuk? Oğlum dibimde çocuk var lan. Lan nereden sıkıyorsun? Emir senin için. Nazarlık nazarlık. 3, 2, 1. Çıkar kafayı. Lan hadi killer kaçtı be.
O çocuk öldü. Bence. Ah! Senin oynadığınız gidiş yoluna güzel koydum da alanı çocuğa doğru verdi. Aa! İki kişi de var daha. 1 vs 1 kaldım zannediyorum. Şimdi evdeki çocuk var. Gördüm. Arabanın orada. Arabanın orada da. O çocuğu biliyoruz. Şimdi diğeri nerede? Diğeri bana çok sorun yaratacak. Üstümde olmaz inşallah. Üstümde değildir. Şuradan kafayı çıkarmıyor ki. Neredesin lan? Tamam. Diğer çocuğu da gördük. Biraz açılmam lazım. Şerefsiz çaldı ya. Evdesin değil mi lan? Evde bu çocuk, evde. Sen eninde sonunda koşacaksın. Sen eninde sonunda koşacaksın bana doğru. Yok lan, alan çocukta mı? Aga alan çocukta. Yattı bekliyor ya.
Drop mu var? Yapma oğlum. Düzeldi mi? Abi çok kötü şu an. SKS ile güzel sıkıyor çocuk. Çok güzel sıkıyor bu arada. Bombam yok. Allah kahretsin, bombam yok ya. Hadi. Let's go.